İyi ki doğ...
İyi ki
Aa, bu kız niye ağlıyor? Abla neden ağlıyorsun?
Kim ya? Bugün benim doğum günüm. Ama herkes unutmuş benim doğum günüm olduğumu.
Abla ya, bunun için mi ağlıyorsun? Belki hatırlarlar.
Hatırlamazlar. Hem saat on ikiyi de geçti.
Tamam abla, kusura bakma, rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Ya kızım nerede kaldın ya?
Baba ya, şurada bir tane abla var. Doğum günü kutlamamışlar diye ağlıyor.
Yani kızım o zaman biz kutlayalım.
Bilmem baba, ister mi ki?
Olsun kızım, deneyelim şansımızı.
Tamam o zaman hadi gidelim. İyi ki doğdun abla.
İyi ki doğdun abla.
Çok güzel.
Kızım anlattı da elimizdeki imkanlarla sana anca bunu yapabildik.
Çok teşekkür ederim abi.
Hadi üfle.
Abi ya çok teşekkür ederim. Ailemden görmediğimi sizden gördüm.
Rica ederim kızım, belki ailen de unutmamıştır. O zaman sen şimdi eve git.
Tamam, yine de çok teşekkür ederim.
Çok sevindi kızım ya.